İyi akşamlar. ORGE günlük grafik. ORGE'de bölündü. Ne zaman bölündü? Ee, dokuz Haziran'da. Değil mi? dokuz Haziran'da bölündü. Şimdi e, tabii çok iyi bir şirket. Şirket olarak. Yani ben e, çok daha önceden e, bir aralar çok takip etmiştim. İşte elektrik taahhüt işlerine devamlı teklifler veriliyor, e, ihalelere giriliyor falan. Dinamik. Öyle çok yatar bir şirket değil. Bunun da verimini sağladı aslında. Yani Mart'tan beri, hadi Mart dibini saymayın yani orası çok şey ama e, yirmi dört Haziran'dan bu yana üç yetmiş üç, e, bugün altı on bir oldukça iyi bir performans var ORGE'de ve o Mart dibinden gelen, şu gördüğünüz Mart dibinden gelen trendi taşımaya da devam ediyor bakın. O trendi de devam ettiriyor. Yani burada iki yüz gün de diyebilirdim. Arada çok bir fark yok yani beş yetmiş, beş elli sekiz, iki yüz gün olarak da dediğim gibi alabilirsiniz. Pek delemiyor orayı. Çok uzun zamandır yani şurada on Eylül iki bin on dokuzda bir çıktı, iki yüz günün altına aldı. Bir tek haber sonucuyla Mart dibini gördü. Onun dışında e, pek delemedi. Bir kere şunu söyleyeyim mi? Yani orta ve uzun vadeciler için majör trendinde e, devam ettiğini zaten net görülüyor burada. Hala bir uzun vade boğa piyasasının içinde olduğu. Tabii kısa vade e, daha çok videoların konusu. Kısa vadede aşağı yönlü bir trend var. Bu bölünme işi bu aralar yaramıyor hisselere. Onu da söyleyeyim yani. Kim bölünse aşağı yönlü gidiyor. E, ORGE tabii bugünkü kapanış pek hoş bir kapanış değil. E, bir yutan ayı görünümü var. Mum formasyonları bakımından. Yani şu mumdan sonra bir kırmızı daha görme ihtimali olarak artıyor. Yani tamamen ihtimal, istatistiki olarak konuşuyorum. Artıyor. Bir anlamı olur mu? Olmaz. Yani iki yüz gün alınabilir. Ee, yani burada şey de alınabilir. Trend çizgisi de alınabilir. Tamamen bu risk algınıza bağlı hangisi olursa. O kısım delinirse biraz belki e, soru işaretleri yaratmaya başlar. Yani beş elli sekiz ben ortalamayı alayım. beş elli sekizin altındaki kapanış verirse o biraz daha tehlikeli bir görünüm sunabilir bize. E, tabii kısa vade bu trendin kırılması için de bakın yirmi gün ortalaması çiziyor mu? Aynı yere denk geliyor yani yirmi gün ortalaması altı otuz iki. Hadi biz diyelim altı elli. altı ellinin üstünde kapanışlar aramak lazım. altı ellinin üstünde gelecek kapanışlar tekrar e, Orge'nin şu dipten, yani otuz bir Mayıs dibinden gelen bir e, hareketin devam ettiğinin göstergesi olabilir. altı elli üstündeki kapanışlar o yüzden yukarıda kıymetli. Tabii altı elliden sonra altı yetmiş sekiz elli gün ortalaması var önümüzde. E, o da bir dirençtir altı yetmiş sekiz. E, yani teorik bir dirençtir. Bazen olmuyor çünkü. Yani e, biz çoğu zaman teorik olarak direnç kabul ediyoruz.
<clears throat> Ha, yüzdesel bakımdan da çoğunlukla bir direnç haline alır, onu da söyleyeyim. Yani. Tabii tekrar üstüne çıkması elli günün kısa vade için o zaman çok olumlu bir senaryo olur diye düşünüyorum. E, altı yetmiş sekizin kırılımından sonra e, yedi otuz civarları bir direnci var. Tabii orası da geçilirse artık bizim sol tarafta konuşacağımız tek direnç alanı neredeyse arada olabilir. Yani saatlik, iki saatlik grafikler dirençler bulunabilir ama sekiz yirmi iki olur günlük grafikte. beş elli sekizin kırılımı o biraz e, tehlikeli. O tabii öyle bir hareket olursa biz burada genellikle direnç bir önceki dirence koyarım. Kendi adım ben biz ne diyorsam ben burada e, şeye koyarım. Yani bir önceki dirence koyarım. Burada net bir direnç görüyoruz harekette. Ekim ayında e, ve hatta Ocak ayında. Bu direnç beş on dokuz beş on civarlarına götüren bir direnç akımı. beş ellinin elli sekizin altındaki hareketlerde burada bir destek bulabilir. Bunun dışında e, R S I çok iyi bir bölgede değil. kırkta e, hala bir ayı piyasasının sürdüğünü söylüyor bize. Kendi ortalamasının üstüne bir çıkmış ama işte pek tutunamamış, olmamış. Yani hareketin bu bölünme diyorum ya, bölünme bir dengeyi bozmaya başladı. Önceden bölünürken tavan tavan gidiyordu geçen sene. Bu sene ne oluyorsa bir bölünüyor. Bölündüğü gün satışlar artmaya başlıyor. Ya satacaksan gün öncesinden sat. Yani niye bölünmeyi bekliyorsun? Ben de onu anlamıyorum. Ya ertesi gün bölününce düşüyor işte. Yani piyasada öyle bir şey oldu. M A C D hala e, olumlu. Bakın M A C D'de de olumlu bir şey var. Gösterge var ama yatay bir momentum olmadığı için o da böyle kafasını eğmiş durumda. E, fakat yeşilleri koymaya devam etmiş. Tabi geriden gelir yani. M A C D hemen aynı gün R S I gibi heyecanlı bir e, değişiklik yapmaz. Bunun dışında dikkatimi çeken bir şey, yani hacim düşük, çok fazla alıcı da yok. Aslında satıcılar da çok istekli olduğu söylenemez. Yani şu kısımda e, bu düşük hacimler, yani umarım tabii yükselen bir hacimle, onu tekrar söyleyeyim yani bu yedi Haziran ve iki Haziran'daki gibi yükselen bir hacim profiliyle yeşil yapmaya başlarsa o da çok olumlu bir işaret olur kanaatindeyim. Herkese iyi akşamlar.